Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ya da bu giriş artık sıktı. Kendime bir giriş bulmalıyım. H H H H E E E E yok ya, bu da olmaz. KazteVCY hoş geldiniz. Hoş bulduk dersiniz. Stek kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brevski sizlerle oynayacağız. Umarım güzel oyun olur. Hemen hızlıca start the game. Değerli kardeşim. Yaklaşayım biraz, sonra ses videoya gitmiyor ya. Çok kötü oluyor zaman. Değerli kardeşim falan filan bunları bu. Seni seviyorum. Sonra tekrar yazacağım. Bot gibi şeyler. Hiç çeviremem. Ocak mıydı? Evet, ocağın ikisinde Thursday. Sallıyorum, Perşembe. 7 gün sonra he, bugün Ocağın ikisi Perşembe, 7 gün sonra Bobby Springsteen kaybolmuş. Çeviremedim ben. Aha, girdim. Bu sensitivity ne? Oha, ne oluyor? Ne oldu lan sana? Kayıt devam ediyor değil mi? Etsin, ne olur. Ya kardeşim sus artık. Arkadaşlar, bu OBS var ya, bu OBS. Koş. Missing. Aa bak, Bobby Springsteen. Kahverengi gözler, 23 yaşında, kahverengi şeyler, Çeçen mafyası, kafa da kel. Yani hala geç değil de hadi bakalım. Konuşalım be. Merhaba. Benim şeyime, kütüphaneme hoş geldin. Umarım burayı beğenirsin. Evet, atmosfer çok güzel, bok gibi. Teşekkürler. Ben kendim dizaynladım burayı. Kendim dizayn ettim. Çok güzel. Peki ne zaman çalışmaya başlıyorum? Hayır, yapma. Bugün hazır olduğunda biliyorsun. Biliyorsun sen haftada 3 gün çalışıyorsun. Ne? Tuesdays, Thursdays and Sundays. Yani cuma, cuma değil. Öf, hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Bana hiçbir şey sormayın şimdi. Sundays, days that aradaki günler kapalıymış. Sadece bugün açıkmış. Biz de açık olan bütün günler çalışıyoruz. Adamın ismi Vrevski. Zaten direkt aynı yani. Neden o günler kapalı? Burada ne yapacağım? Niye de o günler kapalı?
Ha, çok kirli oluyor, temizlemek için. Yerleri temizleyeceksin. Yeni kitapları koyacaksın falan. Şimdi başlayalım mı? Tamam. Hemen başlayayım reisim. Çeçen mafyam benim. Biz herhalde para kazanmak için kardeşimize de mektup attık ki para kazanmak için bu işe girdik. Anladım. Göre. Ne oluyor abi? Aa, yerleri var. Ses çok karışmıyorum. Yani herkesin kendi alış tarzı. Bir şey var mı? Ne temizleyeceğiz genellikle? Historia. Ya reis, bunlar çökecek gibi ama yani. Çok her yer toz. Hiçbir şey yok ki. Tertemiz bina ya. Clean the spider webs de yani webs yok. Nerede abi clean? Cleanleyeceğim şey yok. Burada varmış. Yeter mi artık hani? Oo. Buraya saklanmış bir de görmeyeceğim sandım. Geniş bir göz atıyorum da aa, burada varmış, ben körüm. E abi, daha nerede olabilir? Hani arkadaki müzik de 2 saniyelik herhalde. Hiç, hiç. Hep aynı. Anahtar var. Biliyorum. OBS senin. Ben hiçbir şey yok ki. Rastgele tıkladım ve geldi. Tam ayrıntılı bakayım.
Oh, Kevin De Bruyne.
Ve biraz ürkütücü bir yer. Ama maaşı gayet. Ben de kız şu masalı. İsim Bobby geldin. Mır <laughs> gizli çalı haftalı. Diyeceksin. Tozları alarak başlayacağım ki bu anahtar ne bu arada? Yani kaldırdığım zaman hiçbir korkunçluk kalmayacak ki buranın. Bir de bu Hayır ya, bütün atmosfer ki bu anahtar ne bu arada? Geliyor olabilir ki buraya da bu kadar tozlanıyor. Tamam, ilk başta tozları alarak başlayacağım ki bu anahtar ne bu arada? Herhalde ileride alacağım onu. Örümcek ağlarını temizle. Hayır ya, bütün atmosferi veren oydu buraya. Ben bu örümcek ağlarını kaldırdığım zaman hiçbir korkunçluk kalmayacak ki buranın. Bir de bu örümcek ağları nasıl bir gün, iki günde oluşabiliyor? Bir de ben çalıştığım günlerde burayı temizliyorsam bakım günlerinde ne yapıyor bunlar da? Neyi temizliyor yani? Çünkü ben ayıptır söylemesi burayı bal dök yala yapacağım. Benim kaçırdığım bir örümcek ağım var ya. Tamam, biraz daha ayrıntılı. Aha buldum. Bu da sonuncu değil mi? Hayır, hala değil. Nerede bu ya? Hah, burada. Bu sonuncu. Hala değil. Nerede sonuncu ya? Allah Allah.
Bakmak zorundaydım abi. Bakmak zorundaydım. Ben hala bir şey göremiyorum yani. Hiç korkmadım ki. Yani zaten oraya bakıyorum. Bakmasaydım belki de nereden geçti. Değerli Mr. Brewski. Çok boktan boktan konuşmalar. Ne bu? Oha. Osmanlı döneminden kitap çalmış adam resmen. Bu ne? Yani böyle bir kitabı almak, antika çalmak. Yani bu nasıl historia değil ya? Abi bu böyle bir kitap kapağı mı var? Üzülürüm yani ama. Ya vallahi buraya koyma oldu ya. And you finished it, bitecek diyor. Ha, sadece psikoloji varmış bugün herhalde. Bu novels biliyorum. Bu da psikoloji.
Bitirdim. Anahtarı alıyorum ve eve gideceğim. Mr. Brewski şuradan siyah kıyafetli yoksa Mr. Brewski siyahi mi? Ya çıplak bir şekilde oradan mı geçti? Değerli kardeşim. Bugün ev nasıl falan. İlk günün güzeldi falan. New boss, yeni kaptan falan filan. Ne istersen alacağım diyor. Herhalde harbiden kötü durumlardayız. Bu sefer ocağın 5'i. İnşallah yanlış söylemiyorumdur. Boşver. Hı hı. 10 gün geçmiş kaybolmasından Bobby'nin. Niye böyle giriyorum buraya? Yani şu arkadan tutup girmek. Bir şey soracağım. Bu ağlar ne ara oluşuyor ya da ben iş günlerimde bunları temizliyorsam bakım günlerinde bunlar nasıl oluşuyor ya da bakım günlerinde ne yapıyorlar? Bunların hepsini öğreneceğiz. There you are. Buradasın. Tam da zamanında. I don't like. Ben geç kalmayı sevmem. Bunu duyduğuma sevindim. Wow. Şimdi bütün mafya adamlarıma söyleyeceğim ve havayı tarasınlar falan. Neyse. Komik değil miydi? Değilmiş herhalde, neyse. Bugün o kadar iş yok. Sadece temizle. Kitapla yine koy ve git. Yok, alright diyeceğim. Ben kimseye bir şey çıkartamam. Pick up the broom. Aldığım gibi niye bu böyle ters takla attırıyorsun? Yani burada ne yapmış olabilirsiniz ki? Aa bak burada da bir tane. Ne bu? Help. Ne? Burada ne oluyor? Ses de değişti. Yapma bunu. Keşke almasaydım. Etraftan mı dolaşıyor? Aa yapma. Ben ona gittikçe o da bana o da. Ya kardeşim ebelemece mi oynuyoruz ya? Neyse.
Yani ben bir pislik hala göremiyorum ama yani varmış demek ki. Abim biliyorsa öyle. Kesin vardır bir tane daha. Bak bu son. Abi ben nasıl görmüyorum ya? Yani o kadar hızlı görebiliyorsanız helal olsun. Tepedeyse var ya harbiden sıkıntı çıkar. Zıplama da yok oyunda. Ya hala bir şey yok oğlum. Niye? Yok hiçbir şey. Ya da biz acaba bakım günlerinde miyiz? Ha bak şurada varmış. O ya şuraya niye koyarsın ki? Heh tamam. Bir tane kitap alıyorum. Psikolojik. Hiç tarih yok. Tarihin demek ki Çeçen mafyası Browski kitap okumayı çok seviyor. Bu yüzden iyi. Aynen güzel. Novels. Ne? Zıplama olsa bunny yapacağım. Bunny yapamıyorum. Çok yavaşız. Yani koşmak bile yavaş şu an. Bitmedi mi? Kitap var mı hala? Nasıl var? Pick up the key. Ver key garbage. Giderken bir şey olursa valla uçan tekmeyi Alt F4 gibi kullanırım. Neyse hiçbir şey olmadı tamam. Değerli kardeşim her gün de değerli kardeşin oluyor ya. Hı hı. Bu Brevski'den çok şüpheleniyoruz bu arada. Gerçekten hani her gün böyle kardeşimize Brevski hakkında bir şeyler anlatıyor. 12 gün geçmiş hala. Yani bayağı geçiyor. Brevski ne oldu sana, ne oldu buraya? Her yer kan dolu. Hayır. Ne oldu? Yapma bana. Bu ne oldu? About 2 weeks. Kız öldürmüş. Ya niye kapı çalıyor ya? Ne oluyor? Yani senin bu kızı öldürmen benim sana yardım edeceğimi mi ifade ediyordu? Ben buradan polisi arıyorum diyeceğim. I am leaving now. You are not. Let's see brother. Like, let's. Oha gelişe bak.
Korkunç şey bu arada. Neyse. Where is the anahtar? Buldum. Şimdi korkunç oldu bak. Ben doğmuşken mesela geliyor, o zaman korkunç oluyor ama şimdi ay yaş ay yaş gelirken korkmuyorum. Ending var. Hı hı. Yakalanmış. Oo, sen iyi adam değilsin. Thanks for playing. If you enjoyed yourself. <laughs>